Yaralı Kalbim yeni bölümde neler olacak? Yaralı Kalbim analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Analiz videomuza geçmeden önce Yaralı Kalbim dizisi çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Hazırsanız Yaralı Kalbim videosuna başlayabiliriz. Yaralı Kalbim dizisinde Get'in projede iyi iş çıkarması üzerine Men müşteriler için bir parti vermeyi düşünür. Partiden sorumlu olarak da Get'i görevlendirir. Get hayatı boyunca böyle bir partiyi görmediği için nasıl organize edeceğini düşünürken endişelenir. Men Get'i odasına çağırır ve bu partinin kendisi için ne kadar önemli olduğunu söyler. Get'in ağladığını fark eden Men kötü söz söylemediğini ve hata yapmadığını ancak neden ağladığını sorar. Men neredeyse Get'in yüzüne dokunmak üzeredir ve ona mendilini verir. Yüzünü silmesini ister. Get yüzünü silip mendili geri verir. Men neden ağladığını açıklamasını ister. Get böyle bir partiyi hiç düzenlemediği, ondan yardım almak istediğini ancak oralı olmadığını açıklar. Men ona partinin nasıl yapılacağını anlatacağını söyler. Get koluna dokunur ve teşekkür eder. Men ondan not defteri getirmesini ve not almasını ister. Men hızlı hızlı ne yapılması gerektiğini anlatırken Get onu durdurur ve yetiştiremediği için yavaş konuşmasını ister. Men tane tane anlatmaya başlayınca da Get ondan biraz seri olmasını ister. Men uslu bir kediye dönüşmüş gibi sesini çıkarmadan tamam der. Men konuşmasını bitirdikten sonra Get son bir kere daha efendim der. Men sakinliğini koruyarak arkasını döner. Get ona iyi günler diler. Parti hazırlıklarını Adi ile birlikte yapan Get'in bir numaralı düşmanı Şaşa onun rezil olmasını dört gözle bekliyor. Bu arada Dev ve ailesi gösterileri Manon'la onun aynı koridorla karşılaşır ve partiye davet eder. Dev partiyi kimin organize ettiğini sorar. Men sekreterinin yaptığını söylerken Dev takılmadan edemez. Men aralarındaki sekreter patron ilişkisi olduğunu söyler ve partide görüşeceklerini belirtir. Partide Get'i gören konuklar şaşkındır. Bazı kadınlar böyle bir partide sarı giyen birini ilk kez gördüklerini konuşurlar. Şaşa Men'i Get'i gördüğünde bağıracağını düşünürken Pinky Get'in yanına Men görmeden ulaşır ve neden sarı giydiğini sorar. Get bunu Man istediği deyince şok olur. Men Get'in giyinmeden oldukça memnundur. Bay Rahul yangına körükle giderek aralarındaki ilişkiyi sorar. Men gerçekten sinirlenir ve sekreterinden başkası olmadığını söyler. Bay Rahul Get ile tanışmak istediğini söyler. Men kafasıyla onay verince Get elini uzatır. Bay Rahul Get'in elini tutar ancak bırakmak istemez. Get zorla elini alırken Bay Rahul kıyafeti hakkında konuşur. Şaşa Man'ı Get konusunda kışkırtırken Get de Men bana bilerek sarı giydirdi ve benim rezil olmamı istiyor diye düşünür. Sırada yemek vardır. Şaşa eğlenceli şimdi başladığını söyler. Açık büfe açılınca konuklar şaşkına döner. Hint yemeklerini gören Men de sinirlenir ve Get'i bulur ve ucuz Hint yemekleri istemediysem konukları restoranta götürdüm diyerek onu azarlar. Get yemekleri Şaşa'nın hazırladığını haberinin olmadığını söylese de Men nereye giderse bela götürüyorsun diye ona bağırır. Şaşa yemek işini tanıdığı bir otele sipariş vererek çözeceğini söyler. Şaşa yemek hazır olana kadar konukları dans pistine taşır. Men Get'i piste götürür ve onunla dans ederken hatalarını söyler. Get açıklamaya çalışsa da Men dinlemek istemez. Men Get'i yüzüstü bırakıp giderken Bay Rahul sarhoş bir şekilde gelir ve Get ile dans etmek istediğini söyler. Get kabul etmezken pis herif asılmaya devam eder. Şaşa gelir ve Get'in dupasına basar. Get'in sırtı açılırken Bay Rahul sevinir. Elektrikler aniden gider. Sizler de Yaralı Kalbim dizisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yaralı Kalbim yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Yaralı Kalbim dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.